Değerli basın emekçileri ve değerli dostlar, bundan tam 10 yıl önce 10 Ekim 2015 saat 10.04'te Ankara Gar Meydanı'nda emek ve barış demokrasi talebimizi, umudu ve inancı hedef alan o korkunç saldırı gerçekleşti. 1 Mayıs 1977 Maraş, Çorum, Sivas, Beyazıt, Bahçelievler katliamları gibi kimi siyasi amaçlar için tezgahlanan kirli planların son halkası olan 103 arkadaşımızı aramızdan kopardı. Sayısız arkadaşımız yaralandı, hayatlar parçalandı. Onarılması mümkün olmayan derin acılar bıraktı. Bu yüzden yüreklerimiz hala acıyor, hala kanıyor. 10 Ekim gününe gelmeden hemen öncesini bir kez daha hatırlayalım. Ekonomik ve siyasi krizin derinleştiği, emekçilerin mevcut politikalara karşı eylemlerinin giderek arttığı, tüm bunların sonucu olarak iktidarın toplumsal desteğini her gün biraz daha yitirdiği bir ortamda gerçekleşen 7 Haziran 2015 seçimlerinde AKP tek başına hükümet kurma vasfını yitirdi. Birdenbire erken seçim kararı alındı. Kararla birlikte ortalık kan gölüne çevrildi. Çatışmalar ve patlayan bombalar ne hikmetse birilerinin oyunu arttırdı ve yeniden tek başına iktidara gelmelerinin önünü açtı. 10 Ekim katliamı ile ilgili gerek hukuki süreç ve gerekse de siyasal arka planı bu gerçeklik görmeden ele alınamaz. Katliamdan hemen sonra katliamın oylarını nasıl etkilediğini öğrenmek için anket yaptıran siyasal anlayış sorgulanmadan bu katliam aydınlatılamaz. O günden bu yana baskıların, hak ihlallerinin, emeğe ve emekçilere dönük saldırıların kalıcı hale gelmesinin katliamın sonuçlarıyla bağı araştırılmadan gerçek su yüzüne çıkarılamaz. 10 Ekim sabahı Türkiye'nin dört bir yanından ellerinde karanfillerle, dillerinde barış türküleriyle toplananlar, halaya duranlar, horon tepenler bu ülkenin en güzel insanlarıydı. O insanlar silahlar sussun, ölümler dursun, çocuklar gülsün diye yürüyordu.
9 yaşındaki Veysel Atılgan'ın ışıl ışıl yanan gözleri barış türküleriyle daha da aydınlanmıştı. Katilleri, katliam emri verenleri en çok korkutan da on binlerin gözlerindeki bu ışıltı, umut ve kararlılıktı. Yaratılmak istenen korku imparatorluğunun karanlığına karşı aydınlık, savaşa karşı barış, karamsarlığa karşı umudu diri tutma azmimiz korkutuyordu kan emicileri. Katliamla bu toprakların hala en temel ihtiyacı olan barış ve kardeşlik sesi susturulmak istendi. 5 Haziran'da Diyarbakır'da, 20 Temmuz'da Suruç'ta istedikleri korku dalgasını yaratamayınca bu kez devletin kalbi sayılan, en korunaklı il olarak bilinen, adeta kuş uçurtulmayan Ankara'da başarmak istediler. Bombaları patlatmayı başardılar. Ama aradan geçen 10 yıl bir kez daha gösterdi ki umudumuzu, emek, barış ve demokrasi talebimizi, gelecek güzel günlerin özlemini bastıramadılar, yok edemediler, edemeyecekler. 10 yıl geride kaldı. Ancak bu 10 yılda katliamın gerçek sorumluları hala ortaya çıkarılmadı. Tek bir idari yetkili bile resmi olarak soruşturulup yargılanmadı. Katliam insanlık suçu olarak tanınmadı. Failler ve fail örgütler arasındaki bağlantılar, istihbarat raporları, devlet kurumlarının ihmalleri hala örtülü kalmaya devam etti.
Soruşturma süreçlerinde gecikmeler yaşandı. Kritik belgeler ya kayboldu ya karartıldı. Sanık beyanlarına yeterli güven verilmedi. Kamu görevlileriyle ilgili iddialar sistematik olarak geri plana itildi. Dünyanın dört bir yanında arananları getirmekle övünen devlet, 10 Ekim davasının firari sanıklarını hala yargılamaya getirmedi. Görüyoruz ki yargı 10 Ekim katliamı davasında da görevini yerine getirmemekte, tuğlayı çekmek istememekte, siyasal erkin etkisinde karar almaktadır. Adalet Bakanı'nın diline piercing ettiği hukuk devleti olma iddiası 10 Ekim katliamı davasında bir kez daha iflas etmiş, karşılık bulmamıştır. Devlet, iktidar anayasa gereği vatandaşlarının yaşam hakkını ve can güvencesini korumakla yükümlüyken bunun gereğini yapmadığı, katliamın yaşanmasında sorumluluğu bulunan tek bir idarecisi hakkında dahi soruşturma izni vermediği gibi yargı kararıyla verilen tazminatları bile İsteyerek bir garabete daha imza atmıştır. Bizler yaratılmak istenen korku duvarlarına teslim olmadık. Kutuplaştırma politikalarına karşı hakların eşitliğini birlikte barış içerisinde yaşamı savunduk. Böyle davrandığımız için bize ağır bir bedel ödetildi. Yüreğimiz kanamaya devam ediyor. Ancak acımızı kararlılığa dönüştürerek katliamın hesabını sormaya devam edeceğiz. Gerçekler ortaya çıkıncaya kadar, gerçek suçlular hesap verinceye kadar bir an olsun durmayacağız. Katillere ve katliamlara inat yılmayacağız, sinmeyeceğiz, geri çekilmeyeceğiz. Bıkmadan, usanmadan tüm ülkeye gerçekleri anlatacağız. 103 arkadaşımızın hepimizin omuzlarına yüklediği bir sorumluluk ve görev var. Onların düşünü kurduğu bir ülkeyi yaratıncaya, insan onuruna yaraşır bir yaşam sağlayıncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz. Milliyetçiliğe, şovenizme karşı barışın sesini yükseltmeye, halkların kardeşliğini savunmaya devam edeceğiz. 10 Ekim katliamının üzerinin örtülmesine, unutulmak istenmesine izin vermeyeceğiz. 10 Ekim davası biz bitti demeden bitmeyecek. Bedeli ne olursa olsun emek, barış ve demokrasi mücadelemizden geri adım atmayacağız. 10 yıl önce Ankara'da on binlercemiz hep bir ağızdan savaşa inat, barış hemen şimdi diye haykırdık. Bombalarla sesimizi kısacağımızı sandılar. Bir kez daha haykırıyoruz. Savaşa inat, barış hemen şimdi. Katliamı gerçekleştirenler, yönlendirenler ve kollayanlar şunu bilsin ki affetmiyoruz, unutmadık, unutturmayacağız. Katiller hesap verecek, adalet yerini bulacak.